Arkadaşlar ben LPS Miniş kanalından İdil. Bugünkü videomda Toca Life City oynuyoruz. Bu bir yani 5-6 partlık film olacak. İyi seyirler. Saat kaç ya? Bir bakayım telefondan. <gasps> Ben işe geç kaldım, olamaz. İşe geç kaldım. Hazırlanmalıyım. Çabuk ışıklar avuç. Ay. Banyo en yüzünü yıka. Koş koş ya. Akılsız beynim benim. Bir şeyler ya, çabuk çabuk ya. Ay, makarnayı çöpe attım. Çabuk üstünü giyin, üstünü giyin, üstünü giyin. Bunu giyeyim, bir de onu giyeyim. Sakin ol, sakin ol. Her şey geçecek. Şu çiçekleri sulayayım ya. Uf. Ne, ne, ne. Ay, ay, ay bana fenalık geldi. Ay, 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 ay. Şuna bir şey koyup gideceğim çabuk. Gitmem lazım. Of, nerede bu Martina, nerede kaldı ya? Özür dilerim. Çok geç kaldım. Nerede kaldım? Müşteriler birazdan gelecek. Üf ya. Bu kızı anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Hazır mısınız? Evet. Hı hı. Şunları giyeyim 2 dakika. Of, bu işten nefret ediyorum ya. Nefret resmen. Minion. Öf, ne ya? Herkes bana ayak işlerini bana yaptırıyor. Ne? Şunları al götür. Bir şey söyleyebilir miyim? Bunu ben götüremiyorum. Ay, becerikmişsin. Evet, beceriksizsin. Sisim. Sen daha bir konuşmayı öğren. Ay, kafamdan çıktı ya.
Ben götürürüm. Aa, ben gideyim. Olamaz. Dur ben götüreyim bunları. Ama boşver, ortalıkta kalsın. Heh. Hı hı. Bakın yeni yer açılmış. Hı hı, gelin hadi bakalım. Film için. Ay beni bekleyin. Ay ay. Oh, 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 yavaş gelin, yavaş yavaş yavaş. Aa, merhabalar. <laughs> Merhaba. Ben bir tane şundan alacağım. Bir de şu içecekten. Bir de tane bilet alacağım. Aynı en üstten. Şuradan yani. Şuradan. Tamam buyurun. Teşekkürler. Ben de oradan alacağım. Ben de. Ben de oradan alacağım. Şu donutları alayım. İki tane, iki tane. Al kanki. Bazı kişiler giremeyebilir. Koş kanka koş koş. Biz iki tane mega boy mısır alalım. Ben içecek alacağım. Tamam. 20 milim. 20 panar. Ay panar demişim. 20 city para. Ah, buyurun. Bu şey bilet parası da verelim. Hu hu. Yes, en güzel yeri kaptık. Ah, ben de geleyim. Daisy? Martina, senin burada ne işin var? Aa, çalışıyorum. Aa, iyiymiş. Hey, parasını dön al ya. Lollipop alacağım. Bir de bunu alacağım. Ay oldu yedim. Ay sen çok obursun. <laughs> Ah, şuraya oturmak zorunda kaldım. Ben de alacağım ama hiçbir şey almayacağım. Ben de. Ben makasımla geldim. Aa, merhabalar merhabalar. Ben bir tane bundan alacağım. Buyurun. Gel kanka, kimse buraya oturmadı. Ay beyinsiz misiniz? Ben de oturayım, ben filmde oynayacağım zaten. Aman şuralara geçeyim ben. Aa, sanırım bu kadar kişi geliyor. Hayır, biz burayı kapacağız. Ya siz şuraya geçsenize, siz iki kişisiniz Allah aşkına. Ay. Ay birisi burada soyulmuş. Ne? Şunları götürün ya Allah'ım. Elbise havada uçuyor. Burası özel. Ay pardon, yanlış şey yaptık. Bu prenses nerede acaba? <laughs> Onu çok merak ediyorum. <laughs>